Merhaba arkadaşlar, bugün inceleyeceğimiz coin Gala Coin'i. üç aylık grafiğini inceleyelim beraber. üç aylık grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar coin sıfır nokta otuz üç cent civarlarında on dört Ocak iki bin yirmi ikide günlük bazda yedi yüz milyon dolar bir yatırım aldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ocak ayından itibaren bir düşüş trendine giriyor ve sıfır nokta on yedi cent civarlarına kadar düştüğünü söyleyebiliriz coin'in. Sonra tekrar bir Şubat ayında bir toparlama alıyor. sıfır nokta otuz beş cent, otuz altı cent civarlarında. Şu, Şubat ayında tekrar bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz coin'de arkadaşlar. sıfır nokta yirmi cent ile sıfır nokta yirmi beş cent arasında gidip geliyor arkadaşlar. Mart iki bin yirmi ikide sıfır nokta yirmi altı cent civarlarına çıkıyor. Sonra tekrar bir düşüş trendine giriyor ve sıfır nokta yirmi cent civarlarına tekrar düşüyor arkadaşlar. Yıllık bazda bakalım coin'e. Yıllık bazda baktığımız zaman arkadaşlar on beş Nisan iki bin yirmi birde sıfır nokta sıfır yirmi beş cent civarlarında arkadaşlar günlük bazda beş yüz bin dolar seviyelerinde bir yatırım alıyor. üç yüz bin dolar, beş yüz bin dolar baktığımız zaman sonra milyon dolarlık yatırımlar almaya başlıyor. Eylül iki bin yirmi birde gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır seksen yedi cent civarlarında. Kasım ayında ciddi yatırım alıyor arkadaşlar. Milyar, milyar dolarlar yatırım alıyor ve sıfır nokta yetmiş cent civarlarına kadar bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar coin için. Yükselişini tamamladıktan sonra Kasım iki bin yirmi birden itibaren de tekrar bir düşüş trendine girdiğini söyleyebiliriz ve coin sıfır nokta yirmi cent, sıfır nokta on sekiz cent civarlarına kadar düşmüş. Şubat ayında iki bin yirmi iki tarihi itibariyle tekrar bir sıfır nokta yirmi cent ile sıfır nokta otuz cent arasında gidip gelmekte arkadaşlar. Şu an baktığımızda on dört Nisan iki bin yirmi ikide coin sıfır nokta yirmi cent dolarlarında seyrediyor. Tüm zamanlara bakalım arkadaşlar beraber. sıfır nokta sıfır on beş cent civarlarında arkadaşlar. Baktığımızda on sekiz Eylül iki bin yirmide sonra coin iki bin yirmi birde bir yükseliş eğilimi gösteriyor. Bir sıfırını atıyor arkadaşlar. sıfır nokta otuz cent civarlarında bir on x'lik yirmi x'lik bir yükselişten sonra yatay seyirlerini devam ettiriyor. Sonra baktığımız zaman arkadaşlar sıfır nokta on cent civarlarına kadar çıkıyor Eylül iki bin yirmi birde. yüz x'lik bir yükseliş yaptığını söyleyebiliriz iki bin yirmi birde ve daha sonra arkadaşlar coin günlük bazda iki yüz milyon dolar yatırım alıyor ve sıfır nokta yetmiş cent civarlarına kadar çıkıyor coin. Milyar dolarlık yatırımlar alıyor yatırımcı tarafından. Aralık iki bin yirmi birden itibaren de bir düşüş trendinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve sıfır nokta yirmi cent civarlarına kadar düşmüş arkadaşlar. E, belli düzeltmeler aldığı coin Şubat Mart aylarından sonra tekrar bir Düzeltmeden sonra bir tekrar düşüşe devam etti. sıfır nokta yirmi sent civarlarında. Her ne kadar coin Aralık iki bin yirmi bire kadar bir yükseliş gösterse de Aralık iki bin yirmi birden itibaren sürekli bir düşüş grafiği çizdiğini söyleyebiliriz. Sitesini inceleyelim arkadaşlar. Gala Games sitesi.
Kanalımıza abone ol.
Uygulamasını indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve genelde oyun üzerinde kurulu bir sistemi var arkadaşlar. Oyna kazan üzerine kurulu bir sistem Gala Games. Siteleri bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek için videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.